Merhaba arkadaşlar, duyu organlarına kulak ile devam ediyoruz. Kulak, işitme ve denge organımızdır. Kulağın yapısını inceleyecek olursak, dıştan içe doğru dış kulak, orta kulak, iç kulak olarak inceleyebiliriz. Dış kulakta neler var? Kulak kepçesi, kulak yolu, kulak zarı var. Orta kulakta çekiç, örs, üzengi kemikleri, oval pencere, östaki borusu var. İç kulakta da dalız, yarım daire kanalları ve salyangoz bulunmaktadır. Evet, dış kulakla başlıyoruz. Kulak kepçesi ses dalgalarını toplar ve kulak yoluna iletir. Kulak yolunda bulunan küçük kıllar ve kulak sıvısı, kulak kiri diyoruz buna, dış ortamdan kulağımıza giren toz ve mikropları tutar. Gelen ses dalgaları kulak zarı, esnektir kulak zarı, kulak zarını titreştirir. Yani ses dalgalarını kulak zarı titreşime dönüştürür. Kulak zarındaki bu ses titreşimleri artık orta kulağa geçer. Orta kulakta kulak zarıyla bitişik çekiç, örs, üzengi kemikleri bulunur. Bunlar çekiç, örs, üzengi kemikleri titreşimleri on ila yirmi kat kuvvetlendirir. Çekiç, örs, üzengi kemikleri titreşimleri kuvvetlendirir ve oval pencereye iletir. Oval pencere iç kulağa bağlıdır. Yani orta kulak çekiç, örs, üzengi kemikleriyle kulak zarına, oval pencereyle de iç kulağa bağlı diyebiliriz. Östaki borusu var burada. Östaki borusu işitme ile ilgili bir görevi yoktur. Östaki borusu yutağa açılır ve dış ortamla kulağın içindeki basıncı dengeler. Yani dış ortamla orta kulak arasında bağlantı sağlar ve basıncı dengeleyerek kulak zarının yırtılmasını, zarar görmesini engeller. Yani bu östaki borusu olmasaydı şiddetli bir ses dış ortamdan tek taraflı kulak kepçesi ve kulak yoluyla gelen ses titreşimleri, dalgaları kulak zarı titreştiğinde şiddetli bir ses anında esnek olan bu yapı yırtılabilirdi. Östaki borusu kulak içindeki basıncı dengeler.
Duymuşsunuzdur, özellikle çocuklarda orta kulak iltihabı dediğimiz bir şey daha fazla görülür. İşte bu östaki borusu bir şekilde iltihaplanırsa orta kulak iltihabı meydana gelir. Bu da ateşli ve biraz zor geçen bir hastalıktır diyebiliriz. Evet, oval pencere iç kulağa bağlıyordu orta kulağa. Şimdi iç, iç kulağa geçebiliriz. İç kulakta ne var? Oval pencereden gelen ses titreşimleri salyangoza geçmeden önce dalıza geçer. Dalız bir sıvı ortamdır. Yani ses titreşimleri dalızda sıvıya geçer, oradan salyangoza geçer. Yani o zaman dalız ne yapıyor? Ses titreşimlerini tekrar dalgalar halinde salyangoza iletiyor. Evet, salyangozda işitme duyu almaçları ve işitme sinirleri var. Bu da gelen ses dalgalarını beyne iletiyor. Yani salyangoz işitme sinirlerinin, duyu almaçlarının bulunduğu yer. Buradan ses dalgaları almaçlarla, sinirlerle beyne ulaşıyor. Yarım daire kanalları var. Yarım daire kanalları da tıpkı östaki borusu gibi işitme ile ilgili bir görevi yok. Yarım daire kanalları daha önceden de hatırlayacağız. Beyincik vücudun dengesini sağlıyordu. İşte beyincikle birlikte yarım daire kanalları dengeyi sağlar. Dersin başında da işitme ve denge organı demiştik. İşte işitme ve denge organı olmasının nedeni dengeyi sağlayan yapı yarım daire kanalları. Östaki borusu kulak içi basıncını dengeliyordu. Vücudun dengesini sağlamıyordu. Yarım daire kanalları beyincikle birlikte dengeyi sağlar. Evet. İşitme nasıl gerçekleşir? İşitme ses dalgaları kulak kepçesi, kulak yoluyla kulak zarına gelir ve dalgalar titreşime dönüşür. Çekiç, örs, üzengi kemikleri, artık orta kulaktayız. Bu titreşimi kuvvetlendirir. Oval pencereye gelir. Oval pencerede titreşimler dalgalara dönüşür.
Dalız vardı arada, hatırlayın. Dalızda sıvı ortamda dalgalar halinde yayılan ses salyangozdaki duyu almaçları ve sinirlerle beyne iletilir. İşitme bu şekilde gerçekleşir. İşitme bozuklukları nelerdir? Kulak zarı sertleşmesi ya da kulak zarının yırtılması, orta kulak kemiklerinin birbiriyle kaynaşması, kemiklerin birleşmesi yani, işitme sinirlerinin tahrip olması, az önce de bahsettim, östaki borusunun iltihaplanması demiştik, orta kulak iltihabı ve vertigo dediğimiz dengeye bağlı bir rahatsızlık var. Evet, bu şekilde kulağı incelemiş olduk. Teşekkürler.